Arkadaşlar herkese merhabalar. yedi Nisan Perşembe günü paylaşmış olduğum iddaa kasa kuponum, iddaa tahminim kazanmıştır. E, Feyenoord Slavia Prag maçına karşılıklı gol var bahisini e, tek maç olarak vermiştim. Yanına iki tane de ekstra tahmin vermiştim. Leipzig Atalanta, e, Frankfurt Barcelona maçlarını toplamda üç tane karşılaşmaya tahmin e, bırakmıştım sizlere. Ama tek maç olarak kuponumda oynadığım tahminim Feyenoord Slavia Prag maçıydı. E, iki takımın da birbirine gol atacağını, e, gollü geçeceğini ifade etmiştim ve ilk yarıdan geldi arkadaşlar. İkinci maçımda Leipzig Atalanta maçı ekstra tahmini olarak da bu karşılaşmayı da yine karşılıklı gol var bahisini verdim. Atalanta'dan da gol beklediğimi, Leipzig'ten de gol beklediğimi söyledim. Dileyenler iki, iki maçı kombinleyebilir diye de ifade ettim. Dileyenler ayrı ayrı oynayabilir diye. Ekstra tahminler bol olsun dedim. Yani bülten genişti. UEFA Avrupa Ligi'nde severim. Konferans Ligi, UEFA Avrupa Ligi Perşembe günlerini genelde severim. Şampiyonlar Ligi'nden daha çok sevdiğim bir klasmandır. Bugüne da dair sıkı çalıştık ve kazandık. Kısaca bakalım şu şekilde. Feyenoord maçı e, iyi başladı. Dakika e, onda Feyenoord bir sıfır öne geçti. kırk birde ise Olayınka'nın golüyle Slavia Prag beraberliği yakaladı ve maç şu an bir bir devam ediyor. E, oran olarak ne vardı? Oranı da hemen göstereyim size. Ben bir elli dörtten paylaşmıştım. bir elli yediye yükselmiş arkadaşlar. E, oranda çok bir değişiklik olmadı. iki buçuk üstü olabileceğini düşünüyorum bu maçın ilerleyen dakikalarında. Canlıdan oynayanlar varsa oynayabilir. Eğer videom sonlanmamış olursa bir gol daha çıkma ihtimali yüksek. Ee, diğer karşılaşma Slav, e, Leipzig-Atalanta maçına da yine ekstra tahmin olarak karşı gol var bahisini verdim. Yani gol olduktan sonra videoma başlama kararı aldım. E, Luis Muriel bir sıfır öne geçirdi Atalanta'yı dakika on yedide. İkinci yarıya Leipzig hızlı başladı. Penaltı golünü, penaltıyı kaçırdılar elli sekizde ama devamındaki pozisyonu tamamladılar. Orban golü attı ve bir bir oldu. E, bu maçın da karşılıklı gol var oranı gayet güzeldi. bir elli orandan paylaşmıştım. bir elli sekize yükselmiş. Oranda bayağı bir yükselme meydana geldi bu maçın. Özellikle son başlamaya yakın bir buçuk iki saat kala oranda bayağı bir yükseliş meydana geldi. Hatta bir altmışa kadar, bir altmış bire kadar yükselmişti karşılıklı gol var. bir elli sekizde tamamlanmış. E, bu tahmini de vermiştim. Yani Atalanta'dan da gol beklediğimi, Leipzig'ten de gol beklediğimi ifade etmiştim. Her iki tahminim de kazandı. Oynayan kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. E, Frankfurt Barcelona maçında da Barcelona kazanır. Barcelona deplasman bir buçuk üst seçeneklerini e, ekstra tahmin olarak vermiştim. Henüz başlamadı. Bir saat sonra başlayacak. Umarım o maça da oynadıysanız Barcelona rahat bir galibiyet alacaktır. Zaten tam kadro çıktı. Hatta kadrosunu da göstereyim şu şekilde. Kadrolar açıklandı. Barcelona, Aubameyang, Traore, Torres, Busquets, Pedri, Gavi. Yani tam kadro sahada bence Barcelona rahat kazanabilir. Şimdi sekiz Nisan Cuma'nın iddaa tahminini paylaşmak istiyorum sizlere. Tek maç paylaşımı yapacağım. Gaziantep Futbol Kulübü, Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonundan bir karşılaşma açılış mücadelesi. Öncelikle şunu bir ifade edeyim. Yine Cuma gününe geldik. Cuma ile pazartesi günlerini sevmediğimi tekrardan ifade ediyorum burada arkadaşlar. Yeni izleyenler de varsa.
Özellikle cuma ve e, pazartesi günkü verdiğim tahminleri çok yüksek basmayın. Ama hafta sonu verdiğim maçlara her zaman güvenirim. Sıkı çalışırım. Çünkü çok fazla maç var. Çok fazla maç olduğu için aralarından inceleyip sık dokuduğumuz için çok fazla oynanma olmuyor ve maçta patlama meydana gelmiyor. Ama cuma ve pazartesi günleri ligin ilk veya son maçları olduğu için cuma günleri ligin ilk açılış maçları, o haftanın açılış maçları. Pazartesi günü ise o haftanın kapanış mücadeleleri olduğu için e, çok yüklenme oluyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı e, Cuma ve Perşembe, Cuma ve pazartesi günkü verdiğim tahminlere çok yüksek basmayın. Ama ufak küçük bir şeyler atarak değerlendirebilirsiniz. Tahminim vereceğim. Katılda da arkadaşlar önümüzdeki hafta katıl fiyatını değiştireceğiz. yüz T L'ye çıkaracağız. Bunu ifade etmiştim dünkü videomda da. Yani bu haftadan gelmek isteyenler gelsin çünkü haftaya e, yüz lira olacak. Yani sizin kaybınız olur. Zaten vereceğiniz parayı bu hafta, bugün verdiğiniz parayı bugün çıkarırsınız arkadaşlar. Ben katılda verdiğim maçlara her zaman güveniyorum. Dün de paylaştığım maçlarda güzel kazançlar sağladık. E, basketbolda güzel kazançlar sağlattık. E, verdiğiniz parayı bir, iki, üç gün içerisinde, yani üç gün içerisinde rahat çıkarırsınız. Ama düzgün basın arkadaşlar. Lütfen bütün kasanızı gelir gelmez tek maça basmayın. Katıla gelenler için, videomu izleyenler için de söylüyorum. Videodaki maçlara bütün paranızı bir anda basmayın. Belli bir miktarlara bölün arkadaşlar. Sabretmeyi öğrenin. Yani bu iddaa, yani şans oyunları sabır oyunu arkadaşlar. Bir günde çok yüksek miktarlar kazanamazsınız. Ama bir günde elinizdeki bütün parayı kaybedebilirsiniz. Bu yüzden lütfen temkinli olun. Elinizdeki parayı belli miktarı bölerek oynayın arkadaşlar. Çünkü bütün parayı basarsanız bir anda kaybetme ihtimaliniz var. Yani böyle böyle oynayın. Bu şekilde devam edin. Yani sabırlı olursanız inanın ay sonunda çok güzel kazançlar sağlamış olursunuz. Katıla gelen arkadaşlarım için de bunu ifade ediyorum. Lütfen verdiğim tek maçı, hani bütün paranızı basmayın. Yani e, kaybettikten sonra o, o parayı yerine koymak biraz daha zorlaşıyor. İnsan hırsa bürünüyor. Bu yüzden dediğim gibi mesela yüz birim paranız var. Atıyorum yüz T L paranız var. yüz T L'yi üçe veya ikiye bölün en kötü ihtimal. elli elli bölün arkadaşlar. Verdiğim maçları o şekilde oynayın. Yani e, çok yüksek basmayın. Benim başarı oranım zaten yüzde elliden yukarı. yüzde elliden daha fazla bir kazanç oranımız var. E, bu sebepten dolayı hani e, bölüp oynarsanız kazanma ihtimaliniz her zaman artacaktır. Bu yüzden tek maça basmayın bütün paranızı. Böyle böyle oynayın. Ben zaten bununla ilgili de taktik videoları paylaşmıştım. Onları da kanalımdan bulup izlerseniz e, ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Burada tamamen tecrübe konuşuyor. Lütfen söylediklerime kulak verin. Şimdi e, Gaziantep Trabzonspor maçının tahminiyle başlayalım. Saat e, yirmi otuzda başlayacak. Spor Toto Süper Lig otuz ikinci hafta mücadelesi Gaziantep'in sahasında oynanacak. Maçın hakemi Erkan Özdamar. E, son zamanlarda çok fazla maç veriliyor. Bu hakemin puanı yükselmeye başladı. E, gayet de güzel maç yönetiyor. Yani ben e, çok afaki bir hata yaptığını görmedim Erkan Özdamar'ın.
Bu karşılaşmada e, Gaziantep Futbol Kulübü kötü gidişat içerisinde kırk puanla on dördüncü sıraya kadar düştüler. Yani normalde ligin ilk yarısında e, veya dört beş hafta öncesine bakarsanız onuncu sıradaydı Gaziantep, dokuzuncu onuncu sıradaydı. E, üst üste yenilgiler, e, beraberlikler, yani inişli çıkışlı grafik buraya kadar düşürdü. Tabii ligden düşerler mi? Düşeceklerini zannetmiyorum. Erol Bulut'un öğrencileri yani e, iyi bir kadroya sahip, iyi bir kadro oyuncular var. E, Ya üst üste kaybetseler dahi yine düşeceklerini zannetmiyorum. Burada düşen takımlar Yeni Malatya kesin düştü diyebiliriz. Çaykur Rizespor düşme adayı, Göztepe düşme adayı, Altay düşme adayı. Yani bu üç takım belki son haftalara kadar direnebilir ama ben bu dörtlünün daha da direnebileceğini düşünmüyorum. Bu dörtlünün ligden düşeceğini düşünüyorum. Gaziantep Futbol Kulübü de tabii ki daha iyi yerlerde bitirerek yani yıl sonu gelecek miktardan, yani yıl sonunda gelecek lig bitirme miktarından iyi bir faydalanmaya E, faydalanmayı düşünüyorlar. E, tabii burada puan farkı yakın. iki üç galibiyetle sekiz, e, yani dokuzuncu onuncu sıraya kadar tekrar yükselebilirler. E, istikrar önemli. E, iki takımdaki eksiklere baktığımızda özellikle Trabzonspor Beşiktaş maçında görülen kartlardan dolayı Siopis orta saha oyuncusu cezalı yok. E, yine Bakasetas orta sahanın bel kemiği ki bu sezon Trabzon'a çok katkı sağlayan bir oyuncu. sekiz tane de gol atmıştı. Yine yok. Forvet oyuncusu Canini yine sekiz golle oynuyor. E, kart cezalısı olduğu için yok. Orta sahada Tronsen e, uzun bir süreli bir sakatlığı olduğu için o oyuncu da yok. E, Gaziantep Futbol Kulübü'nde en önemli eksik Boji, e, Dilaboji diye okunuyor arkadaşlar. Defans oyuncusu kırmızı kart gördüğü için son maçta e, oynayamayacak. Defansın önemli oyuncularından ve Mendy yok, e, defansın önemli oyuncusu. Gaziantep bu, bu sebepten dolayı e, defansta problemler yaşayabilir. E, bu ikili arasında ligin ilk yarısında Trabzon'un sahasında oynanan maç Trabzon'un üç sıfırlık galibiyetiyle tamamlanmış. Tabi Trabzonspor iç sahada ayrı oynuyor, dış sahada ayrı oynuyor. Şu şekilde dış saha performansına baktığımızda Trabzonspor'un son maçta Çaykur Rize'yi üç ikilik skorla kaybetmişti. Fenerbahçe'ye bir bir berabere kaldı. Dış sahada kalesini gole kapatamıyor. Yani baktığımızda Alanyaspor maçı haricinde oynamış olduğu dört maçın beş maçın dördünde kalesinde gol gördü. Tabi bunlardan Galatasaray ve Fenerbahçe takımları büyük takımlar, yani derbi mücadelelerinde gol yemiş oldu. Gaziantep Futbol Kulübü ise iç sahada Adana Demir'e ve Yeni Malatya'ya gol atamadı. Onun haricinde Sivas'ı yani beş birlik gayet net bir skorla yenmişti. Son maçta da Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray'ı iç sahada üç birlik skorla yenerek güzel bir başarı elde etmişti. Tabii son hafta geçtiğimiz hafta Kasımpaşa deplasmanına gidip iki birlik skorla kaybetmişti. Dediğim gibi hani istikrar yok. E, gollü geçmeye aday bir karşılaşma. Yani iki buçuk üst olma ihtimali yüksek olarak görüyorum ben. bir altmış yedi oranı var. Trabzonspor tabii ki burada şansa bırakmak istemeyecek. Yani e, tabii ki şampiyonluk çok yakınlar ama artık daha kısa sürede şampiyonluğun gelmesini hedefliyorlar. Yani yeni bir rekor kırılmasını istiyorlar.
Kendi camiası açısından. Bu yüzden e, eğer ki üç hafta arda arda kazanırsa rakiplerine bakmaksızın şampiyonluğunu ilan edecek zaten Trabzonspor. Gaziantep Futbol Kulübü de dediğim gibi daha iyi yerlerde pla- bitirmeyi planlıyor. Yani ilk hedefim karşılıklı gol var arkadaşlar. Gaziantep Futbol Kulübü'nden gol bekliyorum. Yani Trabzonspor deplasmanda gol görüyor ki orta sahası kırılgan olacak. Siopis yok. Siopis bel kemiği arkadaşlar Trabzonspor'un. Gerçekten defansif anlamda çok önemli bir oyuncusu yok. Bakasetas da orta sahada gerçekten dirençli, fizikli bir oyuncu. Yine olmaması Trabzon açısından sıkıntı. Bu yüzden ben e, Trabzon'un e, orta sahası hızlı geçilecek gibi görülüyor. Ben karşılıklı gol var olmaya çok daha yakınım. iki buçuk üst oran yükseltmek isteyenler bir altmış yediden oynayabilir ama ilk seçeneğim bir elli dörtten e, karşılıklı gol var. E, iki seçenekten birini e, değerlendirebilirsiniz. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Emeğimin karşılığı olarak beğeni ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. E, dediğim gibi V I P ücreti şu anlık altmış T L. Sadece V I P'de paylaşım yapıyorum. V I P'ye gelirseniz bu hafta daha iyi olur sizin açınızdan. Haftaya fiyat artışı gerçekleşecek. Fiyatta değişiklik yapacağız. Bu sebepten dolayı bu haftadan gelirseniz sizin karınıza olur. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bol şans diliyorum herkese.